Aklımdaki kişi an itibariyle benimle ilgili ne düşünüyor? Evet sevgili dostlar, hemen başlıyoruz. Öncelikle siz onunla ilgili yalan söylemiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. <clears throat> Evet, şeytanvari bu tarz duygu ve düşüncelerden aslında hiç hoşlanmıyorsunuz. Bir an kararsız kalmışsınız. Hafif bir yeni başlangıca geçmek istemişsiniz. Kopmak istemişsiniz. O da sizi aramamış ve tekrardan birbirinizi merak etmişsiniz. Birbirinize bakmışsınız. Fakat sevgili dostlar, aklımdaki kişinin gitmesi sizin üzerinizde bir şok etkisi yaratmış. Çünkü ani başlamış, yalan söylemiş, kötü düşünceler varmış aklında. Tekrardan kendi hayatına dönmüş. Okey, onu merak ettiniz. Bir anda yoksun hissettiniz. Hazımsızlık oluşmuş. Onu söyleyeyim size. Bugünkü açılımı pek beğenmedim. Bugünkü açılım bir ayrılık hikayesini anlatıyor sevgili dostlar. Bu güvensizlikler yaratmış sizin üzerinizde ve her şeyin tam anlamıyla bitmiş olduğunu düşünüyorsunuz. Ne kadar kötü. Evet, öncelikle şu dönemde kendinizi çok fazlasıyla çaresiz hissetmişsiniz ama çaresiz değilsiniz. <clears throat> Öncelikle gücünüzün farkına varmanızı istiyorum sizlerden. Her zor durumdan kolaylıkla çıkabilirsiniz. Sadece hayatta aklımdaki kişi yok ama gene de ben onun duygu ve düşüncelerine bakacağım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Evet, kendisi de biraz agresif birisi olarak göstermiş burada ve sizin de sinirlerinizi epeyce bozmuş sevgili dostlar. <clears throat> Bir kere kendisini evrenden gelen enerjiye açık bırakmış. Yani o an hissettiklerini hep doğru olarak değerlendirmiş ama başına buyruk yaşayan, sorumsuzca yaşayan bir kişi şeklinde de gösteriyor. Peki bu aşkla ilgili yaşamış olduğunuz durum, kendisi de aynı şekilde aynı durumu yaşamış aslında. Üzülmüş, aşık olmuş, üzülmüş, amacına ulaşamamış. Bakalım, <clears throat> devam ediyorum. Diğer kağıtlardan da destek alıyorum. Şimdi e, öncelikle aklımdaki kişi sizin için diyor ki ben büyük bir değişime ve dönüşüme girdim. Sen de büyük bir değişim ve dönüşüme girebilirsin. Tamam, bunu öncelikle kabul etmeyebilirsin. Ayrıldığımızı, görüşmediğimizi kabul etmeyebilirsin. Ama lütfen sevgiyle kabul edersen büyük bir bolluk ve berekete kavuşacaksın. Lütfen bende takılı kalma diyor. Bu bir e, Ayrılık hikayesi, yani bugün anladığım kadarıyla birçok kişinin yüreğinde, kalbinde acı var ve bu acıya tekrardan dönüş yapıldı. Kesinlikle bu niyet ettiğiniz tekrar görüşme, tekrar beraber olma isteğiniz aslında kabul olmayacak.